Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlara Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, otuz Temmuz Perşembe Ankara yarış programına tekrar sizlerle beraberim. dokuz koşulu bir programımız var. iki altılımız var sevgili dostlar. Birinci koşu on dörtte start alıyor. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çimle start alıyor sevgili dostlar. Evet, birinci koşuda sekiz Arap atımızın zevkli mücadelesi bizleri bekliyor. Birinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı. Burada banko ile başlamak istiyorum. Uğur Timur'la start alacak olan sevgili dostlar, altı numara Sivaslı'nı, Sivaslıoğlu'nu sizlere banko olarak önereceğim. Zaten iki sefer çimde harika koşular koşup maalesef e, kazanma başarısı gösteremedi. Şimdi Uğur Timur da üçüncü kez de üstünde Sivas'ın oğlunu sizlere banko olarak önereceğim. E, son koşusuna Maiden'de e, Sine yakalandı. Son yüzden sonra gerçekten e, kafaya aldı. Hatta yol bulamadı diye düşünüyorum. E, sonlarda attı, yaptığı ataklarla kazanacak gibi oldu ama Şini e, o zaman Akın Sözen'le dıştan çok harika geldi ve de rahat bir yarış sergileyip kazandı sevgili dostlar. Bu sefer Uğur Timur'la çok şanslı olur diyorum. altı numarayı bank olarak öneriyorum. Yani kuponumda ben bank olarak bırakacağım birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz handikap on altı dişilere mahsus dört ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çimle start alıyor. Burada da altı İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ve zevkli bir koşu bizleri bekliyor. Burada iki at yeterli görüyorum. O da bir numara Eloin ve de beş numara sevgili dostlar olacak. Ee, yine bunların kapışması birinciliği belirleyeceğini düşünüyorum. Vedat İbiş de Eloin'le gerçekten harika yarışlar sergileyen, kazanma başarısı gösteren e, sevgili dostlar. Yani hem uzunda, yani bin dokuz yüz handikap on dördü kazandı. Arkasından iki bin iki yüz yani uzayan mesafede handikap on altıyı yine kazanma başarısı gösteren Vedat İbiş'le de iyi uyum sağlayan sevgili dostlar bir numara Eloin ilk şanslı atım olacak. İkinci atım Gökhan Kocakaya ile dördüncü kez start alacak olan Ankara Handikap on dörtte ikincilikle ayrıldı. Eloin'in kazandığı koşuda hemen arkasından geldi ama yetiştiremedi. Bu sefer e, kısalan mesafede şanslı olacağını düşündüğüm beşi de kuponumda yer vereceğim. Yani bir ile beş nolu atlar benim için yeterli olacak. Eloin'le Surplus sevgili dostlar, Gökhan Kocakaya'yla e, şanslı olur diyorum kısalan mesafede. İkinci koşuda bir ve beş yeterli olur sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz kısa vade altı, dört ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre kumla start alıyor. Burada da bakıldığında kırk, e, King Serkan e, bir iki adım önde tutuyorum sevgili dostlar. Bu mesafeye e, kolay grup e, bulduğunu düşündüğüm e, King Serkan'ı üç numarayı ilk şanslı atım olarak sizlere önereceğim sevgili dostlar. E, bir tek rakip var, o da beş numara. O da son koşusunu kazanma başarısı gösteren iki bin metre kumda şartlı üçü kazandı. Akın Sözen'le iyi uyum sağlayan dokuz kere binip üç kere de kazanma başarısı gösterdi. King Serkan'a çok ciddi rakip beş numara. Yani ikisi yeterli olur. üç ve beş nolu atlar benim için yeterli olacak sevgili dostlar bu koşuda, üçüncü koşumuzda. Evet, dördüncü koşumuz handikap on beş, dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüz metre çimle start alıyor. Burada da ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı oluyor sevgili dostlar. Dördüncü koşu zor bir koşu. Uzun mesafeleri çok iyi koşan ve e, birbirlerini geçme başarısı gösteren atların bir arada olduğu bir koşu olacak sevgili dostlar. Grupta ilk defa koşacak atlar da iki ile dokuz nolu atlarımız bu grupla ilk defa start alacak sevgili dostlar. Evet, sıralama vereceğim. İlk atım burada bir numara olacak. Sevgili dostlar, Mustafa Kemal Kumbasar'la start alacak olan bir numara ilk şanslı atım olarak önereceğim. İki çim koşusu gerçekten harikaydı. Bayıldım. iki bin yüz metre çimli handikap on yedide kazanma başarısı gösteren e, o zaman da e, elli kilo ile koşmuştu ama Mustafa Kemal Kumbasar'la yine o var. E, on iki, on iki kilo aldı. Bakalım nasıl bir sonuç sergileyecek. E, çok merak ediyorum. Yine de kuponumda yer vereceğim bir numara Pratik Nevzat'ı sevgili dostlar. İkinci atım iki numara olacak. Yani bu grupta ilk defa start alıyor. İstanbul'dan geliyor. O da Ankara'da bir koşu gördü. Şartlı beşte iki bin iki yüz metre çimini e, üçüncülükle ayrıldı Gökhan Kocakaya'yla boyun, yarım boy ve boyunla üçüncülükle ayrılan sevgili dostlar, o da iki numarayı Mus-, e, Mert Gökalp Aslan'la start alacak olan apranti arkadaşımız da şanslı olur diyorum. iki ile kuponumda ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Üçüncü atım üç numara Darius Müslüm Çelik'le start alacak olan bir kere koşup e, başarı elde edemedi. Yani İkinci kez de start alacak olan Ankara Handikap on altıyı bin dokuz yüzde üçüncülük son koşusunda da e, Handikap on beşi bin altı yüzde ikincilikle ayrıldı. Dar yüzde mutlaka kuponumuza ilave edelim. Üçüncü atım olarak sevgili dostlar sizlere öneriyorum. Dördüncü atım dört numara Kalfalar Bey İşman Çizik'le altı sefer start aldı. Birinde kazanma başarısı gösterdi. Şimdi uzuna çıkıyor. İki çim performansı Ankara bin dört yüzde üçüncü, bin altı yüzde beşincilikle ayrıldı. Ama e, bin dokuz yüzde gayet başarılı sergilediğini düşündüğüm ikincilikle ayrıldı. Handikap on beşi Kalfalar Bey'de uzayan mesafede çok şanslı olur diyorum sevgili dostlar. Dördü de dördüncü atım olarak önereceğim. Beşinci atım altı numara olacak. Buradan e, bir e, bomba bekliyorum sevgili dostlar. Ankara'da bin dokuz yüz metre çimini kazanma başarısı gösterdi. Sonra tekrar bir bin dokuz yüz çime çıktı. Maalesef dokuzuncu ayrı son koşusunu ölçü almıyorum. Hakan Yıldız'la start alacak olan Er Meydanı'nda kuponumda mutlaka yer vereceğim. beşinci atım son olarak da Onatkan olacak. Samet Erkuş'la bir sefer koştu. Onda kazanma başarısı gösteren bin altı yüz metre çimde uzuna da gider diyorum. Mutlaka yediyi de kuponumda yer vereceğim. Yani kuponumda yer vereceğim atlar bir, iki, üç, dört, altı ve yedi nolu atlar olacak sevgili dostlar. Dördüncü koşuda ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı gerçekten zor koşuyla başlıyor. Ee, bakalım yazdığımız atlar ganyan olsun. Kazanan şanslı kişiler bizler olalım sevgili dostlar. Evet, beşinci koşumuz handikap on dört, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çimle start alıyor. İkinci beşli ganyanımızın başlangıç ayağı sevgili dostlar. E, birinci altılı ganyanımızın da beşinci ayağı, ikinci altılı ganyanımızın ikinci ayağı oluyor. Yani bunları söylüyorum ki e, bülten yok yanımızda deyip e, arkadaşlar da var. Bana yorum atıyorlar. Bunları da söylemek durumunda kalıyorum sevgili dostlar. Evet, on iki atın mücadelesini izleyeceğiz. beşinci koşumuz burada da sıralama olarak sizlere ilk şanslı atım beş numara Bay Bay hepinize olacak sevgili dostlar. Ayhan Kurşun'la e, çok farklı koşacağını düşünüyorum. Bir sefer e, koşma başarısı gösterdi. E, başarılı olamadı. Bu sefer çimde uzayan mesafede şanslı olacağını düşündüğüm Bay Bay hepinizi ilk şanslı atım olarak önereceğim sevgili dostlar. İkinci atım bir numara olacak.
Harun Çanakçı ile Aprant arkadaşımız da start alacak olan A ikide bin altı yüz metre çimde dokuzunculukla ayrıldı. E, handikap on beşi aynı bu mesafede bin dört yüz çimine ikincilikle ayrıldı. Güzel bir ikinciliği var. Bir numarayı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Söz sahibi olacak atlarımızdan biri sevgili dostlar. Üçüncü atım üç numara olacak. Akın Sözen'le iki sefer koşup bir kere kazanma başarısı gösteren son koşusunda bin iki yüz metre çiminde şartlı üçü üçüncü ayrılmıştı. Bu mesafeyi Maiden'de e, Akın'la kazanarak çıkma başarısı gösterir. bin dört yüz metre çiminde yine Akın da üstünde çok şanslı diyorum. Atınç Bey'i de üçüncü şanslı atım olarak üç numarayı sizlere öneriyorum. Dördüncü atım dört numara Gökhan Kocakaya ile ilk defa buluşan, ilk defa start alacak olan dört numarayı üç, dördüncü şanslı atım olarak sizlere önereceğim sevgili dostlar. Bu kısalan mesafede söz sahibi olur diyorum. Mutlaka dördü de kuponumuza ilave edelim. Son olarak da iki numara Granada olacak. O da Aprantar Mert Gökalp Aslan'la start alıyor. Bir çim performansında üçüncülükle ayrıldı. İkinci çim performansı e, uzayan mesafede o da şanslı olur diyorum. Kumda zaten bin dört yüz kumunda ikinci, son bin dört yüz kısa vade yedide de e, dördüncülükle ayrıldı. Uzayan çim mesafede ben şanslı olacağını düşünüyorum. Zaten bir çim performansı vardı. Videosunu tekrar izledim. Gerçekten akışlı geliyor. Kısa vade altıda bin iki yüz çimde üçüncülükle ayrıldı. Şanslı olacağını düşündüğüm ikiyi de kuponumda mutlaka yer vereceğim. Sıralamam beş, bir, üç, dört ve iki nolu atlar benim için yeterli olacak sevgili dostlar beşinci koşuda. Evet, altıncı koşumuz Ankara Jandarma koşusu olacak. Kısa vade sekiz, dört ve yukarı Araplar iki bin metre kumla start alıyor sevgili dostlar. Birinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor burada. Baktığımda ilk şans vereceğim atım gerçekten bu grubun bir iki adım önde tuttuğum Çelik Kalkan sevgili dostlar. Akın Sözen'le on bir kez koşup iki kez kazanma başarısı gösteren bir numara Çelik Kalkan'dan daha güzel bir koşu bekliyorum. Uzun da harika yarışlara imza attı. Son koşusunda zaten iki bin metre kumunu kazanma başarısı gösteren Akın Sözen'le çok şanslı olur diyorum sevgili dostlar. Birinci şanslı atım olarak önereceğim. Hatta o koşularda da dört boyla geç çıkmıştı. Sonlarda çok kuvvetli geldi ve de kazandı sevgili dostlar. Bir numara ilk atım olacak. İkinci atım dört numara. Ekürler var burada sevgili dostlar. dört ile altı numara atlarımız ekür olarak start alıyor. <clears throat> Evet, ikinci atım dört numara Hür Adam olacak. Saadettin Boyraz'la dört sefer koşup hiç kazanma başarısı göstermedi. Ve de bu sefer e, bu mesafede şanslı olacağını düşündüğüm e, Saadettin Boyraz'la dört numara Hür Adam'ı ilk şanslı atım olarak, e, ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Çelik Kalkan'a rakip görüyorum sevgili dostlar. Bakalım e, yarışı izleyip göreceğiz. Üçüncü atım yedi numara Akyaka Özcan Yıldırım'la ikide iki yapan ve son üç koşusunun muntazam harika bir işlere imza atan Ankara'da bin dört yüzü kazandı. Sonra yine Ankara'da uzayan mesafede iki bin yüz metre kumunu şartlı dördü kazanma başarısı gösterdi. Son koşusunu yine şartlı beşte iki bin iki yüzü kazanan yedi numara Akyaka'yı da mutlaka kuponumuza ilave edelim sevgili dostlar. Sıralamam bir, dört, yedi nolu atlar benim için yeterli olacak bu koşuda, altıncı koşuda. Evet, yedinci koşumuz şartlı dört. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çimle start alıyor. yedi İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz burada. Banko olarak önereceğim sizlere. Ankara'ya ilk defa gelen, tam dişine göre bir grup bulan sevgili dostlar. Bu grubun gerçekten bir iki değil iki üç adım önde gördüğüm Özcan Yıldırım'la iki sefer koşup hiçbir başarı elde edemedi. E, kazanma başarısı gösteremedi. Üçüncü kez de Özcan'la buluşan sevgili dostlar iki numara Karabayırlı'yı sizlere gönül rahatlığıyla kuponumuza tek olarak bırakabiliriz. Yarın kuponumda banko olarak bırakacağım. Tam dişine göre bir grup buldu. Söz sahibi olacaktır. Geçilmez diyorum. Kuponumda rahatlıkla banko olarak bırakacağım at iki numara olacak sevgili dostlar. Evet, sekizinci koşumuz bin iki yüz metre çimle start alıyor. Mailen üç yaşlı Araplarla start olacak. dokuz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. sekizinci koşu. Burada da sizlere e, iki at yeterli görüyorum. İlk şanslı atım Ercan Çankaya ile start alacak olan Aprant arkadaşımız da bir kere koşup zaten son e, çim performansı bin metre çimde Mailen'de ikincilikle ayrıldı. E, dört numarayı ilk şanslı atım olarak önereceğim. Aynı koşunun üçüncüsü o da Ayhan Kurşun'la start alacak olan üç numara Güvendik olacak sevgili dostlar. E, yani bir koşu gördüler zaten bin metre çimde. Biri ikinci, biri üçüncü oldu. E, birbirlerine geçme başarısı gösterirler diyorum. Yani iki attan biri bu koşuyu kazanır sevgili dostlar. E, Güvendik e, son koşusunda üçüncü oldu. Sonlarda o kadar yani güzel bir sprint attı ki yani mesafe yetmedi sevgili dostlar. Üçüncülük de ayrıldı. Bu sefer uzayan mesafede Güvendik aslında bir iki adım daha önde tutuyorum ama yine de dördü e, kuponumda yer vereceğim. Sevgili dostlar, iki attan biri bu koşuyu kazanır diyorum. dört ve üç nolu atlar benim için yeterli olacak sekizinci koşuda. Evet, dokuzuncu koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor sevgili dostlar. Şartlı üç, dört yaşlı Araplar bin beş yüz metre kumla start alıyor. Burada da iki at yeterli gördüm. Bu mesafede çok etkili koşacak olan ilk şans vereceğim atım iki numara Mardinli olacak. Ahmet Çelik'le ilk defa start alacak olan Ay'a bakan orijinli harika bir orijinden geliyor. Üst üste iki çim performansı dördüncülükle ayrıldı Ankara'da. Handikap on beşte dördüncü, şartlı dörtte bin dokuz yüz metre çimde dördüncülükle ayrıldı. Şampiyon jokeyimizle de buluşan Mardinli'yi ilk şanslı atım olarak önereceğim sevgili dostlar. İkinci atım dört numara Kara Ateş. O da Samet Erkuş'la start alacak olan altı kere binip üçünde de kazanma başarısı gösteren dört numarayı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Yani iki at dedim de bir at daha söyleyeceğim. O da söylemek durumdayım. Yani gerçekten başarılı koşullara sahip olan Mustafa Kemal Kumbasar'la da on dört sefer binip dördünde kazanma başarısı gösteren bir numara Taşeron da yazılmış sevgili dostlar. Yani bunu atlamayalım, keşke demeyelim diye biri de kuponumuza ilave edelim. Yani iki, dört ve bir nolu atlar benim için yeterli olacak dokuzuncu koşu son koşumuzda sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ankara şablonum buydu sevgili dostlar. Ee, tabii ki tuttuğunuz atlar varsa söylediğim atlara e, yani güvenmeyip kendi atlarınız varsa onları da ilave edin ve de şablonumuzu ona göre oynayın. Benim kuponumda yer vereceğim atlar, tuttuğum ön planda değerlendireceğim atlar bunlar da sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şansınız daima yanınızda olsun sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın.